Gece yarısı telefon çaldığında gözlerimi zorla açtım ve ekrana baktım. Annem yazıyordu. Telefonu hemen açtım ama o anda içinde hissettiğim o korku hayatımda hiç yaşamadığım kadar büyüktü. Her şey sessizdi. Sadece annemin sesi vardı ama o da garipti, titrekti. "Emre, oğlum, keşke daha önce konuşsaydık," dedi. "Anne, ne diyorsun? İyi misin?" diye sordum ama annem cevap veremedi. O an içimde bir şeylerin kırıldığını hissettim. Bir şeyler yanlış gittiğini. Ama ne? Ne olduğunu bile bilmiyordum. Sonra kendimi hastaneye koşarken buldum. Ayaklarım yere değmiyordu ama bir türlü yetişemiyordum. Gözümden yaşlar süzülüyordu. Ama silmeye bile vaktim yoktu. Hastaneye vardım. Nefes nefese içeri daldım. İlk gördüğüm hemşireye yaklaştım. Kelimeler ağzımdan zorla çıktı. "Annem nerede? Annemi görebilir miyim? Lütfen, çabuk olun." Bana bir oda numarası verdiler. Ellerim titreyerek kapı koluna uzandım. Kapıyı açtım ve onu gördüm. Orada yatıyordu. Annem, güçlü kadın. Hayatım boyunca her şeyin üstesinden gelen kadın, şimdi o odada bu kadar yalnız ve çaresiz görünüyordu. Yavaşça yanına yaklaştım. Yavaşça ellerini tuttum. Soğuktu. Elleri, bir zamanlar bana hayat veren eller, şimdi cansızdı. O an kelimeler boğazımda düğümlendi. Titreyen bir sesle fısıldadım. "Anne, ben geldim," dedim ama o